Giyindik çocuklar.
Evet.
Hadi atla bakalım. Atla bakalım. Ne yapıyorsun Miraç? Hayır hayır, buralar işenmez. Çişin geldi mi tuvalete, tamam mı anneciğim? Babamız geliyor arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Şuraları toplamam lazım arkadaşlar. Hoppa. Şuraya mı koysam? Evet, burada kalsın. Şunlar da şöyle kalsın. Ne getirdin mi? Yo, havlu değiştirmedim. Birazdan değiştiririz. Değiştirecek misin? Değiştirelim mi? Çocuklar şimdi ben havluları değiştirmeye gideyim. Temiz havlu alalım. Ben gidip alıyorum o zaman. Burada havlularımız kirlendikçe plaj havlularımızı değiştirebiliyoruz. Çocuklar Miraç havuza girdi. Ben de şimdi temiz havlu alayım. Kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın. 3 havlu. Teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, yeni 3 havlumuzu aldık. Bakayım. Evet, 3 taneymiş. Miraç havuza deli gibi girmeye başlamış arkadaşlar. Yalnız şu an havuzda sadece Miraç var. Aa, biri daha geldi. Biri daha geldi. Pembişli bir kız geldi arkadaşlar. Ay, Miraç ıslanmaya başladı bile. <laughs> Süper. Burada da ciciş tatlı bir kız var. Evet. Merhaba Murat.
Merhaba.
Ne habersin? Aa, şapkası düştü. Miraç bu tarafa gel. Oraya gitme. Orası açılınca gidelim, olur mu? Miraç. Çocuklar Miraç. Gel gel. Nereye giriyorsun?
Birden sonra açılır. Allah birden açılır.
Hadi gir buraya gir biraz, tamam mı? Biraz burada takılalım. Orası açılana kadar.
Birden açılır.
Atla.
Allah Allah Kur'an
Biz bugün tüm gün havuzdayız arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl bir gün geçireceğiz. Hatta bugün Miraç'la ben de havuza gireceğim. Değil mi Miraç? Miraç yüz bakalım. Yüz bakalım, göreceğim. Ya da şu şeyin altına git, su akan yerin. Hadi bakalım. Aa, hadi Miraç. Ne bekliyorsun sen? Şuna terlik atalım. Hı? O terliği de at bakayım.
Ne yapayım? Ben böyle yapayım.
Oo.
Ben böyle yapayım suyu.
Hayır hayır, sakın, kameraya su gelir.
Hadi yüz bakalım. Ah çocuğum, oyuncak da almadık. Sana topunu getirebilirdik. Diğer terliğini de getir. Terliklerini giyerek mi gireceksin? Gir bakalım. Ne kahvesi içtin Murat?
Sütlü kahve.
Çok mu güzel?
Sütlü kahve en iyisi.
Ne yapıyorsun? Miraç, ben havluları değiştirdim, tamam mı? Temiz temiz havlular. <clears throat> Hadi dal bakalım. Dal suyun içine.
Ama diğerini de giyeceğim.
Çocuklar, Miracı.
Üstünü.
<laughs> Kışkırtma videosu. <laughs>
Oluyordu.
Bu sesler geliyor. Havuza su mu geliyor? Evet.
Geri dayım yapıyor. Zaten oradaki su buradan etkileniyor.
Evet. Evet. Yeni kolluklarını göstermek ister misin arkadaşlarına?
Onun öbür mayamı da giyeceğim.
Ha, öbür mayonu niye giyiyorsun? Gerek yok. Gerek yok Miraç.
Daha güzel değil mi?
Bu da üstünü giymek istiyor. Ama üstünü giyersen çok üşürsün. He? Tamam babası düzelt şunu giysin. Madem çok giymek istiyor. Ben de gidip haşımamı giyip geleceğim.
Hayır.
Evet. Odaya git çıkmam lazım benim. Gideyim azıcık dinleneyim. Bugün ben de bütün gün havuzdayım. Çünkü tatilimizin bitmesine 3 gün kaldı çocuklar. Havalar biraz serindi, çok giremedik ama bu 3 günü bol bol değerlendireceğiz.
Hadi sanki.
Hadi babası. Yardımcı ol babası. Ya ben siz hiçbir şey yapamayışınız.
Hadi.
Evet, başardık.
Hadi oğlum. Niye yapamadın? Ha? Tamam şimdi.
Bu Miraç'ın güneşte çok yanmaması için havuz üstü su geçirmez. Hemen kuruma özelliğine sahip.
Hadi. Oğlum bu kadar zor olmaması lazım ya. Ha?
Hadi Miraç, hadi Murat.
Diyet yapıyorsun sanki ya.
Ne kadar yavaşsınız ya. Bu kadar olmaz. Hadi koş, hadi koş, koş hadi.
Ne yapıyorsun?
Koş hadi suya. Yüz bakalım. <laughs> Evet.
Yavaş ya.
Ay.
Böyle yaparsam balık gelir.
Ay balık olmaz. Havuzda balık olur mu Miraç? Miraç bana bak. Miraç bana bak.
Arkadaşı ya.
Miraç bak kafanı buraya koy, resmini çekeyim.
Miraç, Miraç, Miraç.
Miraç bizi ıslatıyorsun.
Miraç bak bu rahatsız oluyor arkadaşın.
Evet onu ıslatıyorsun.
Arkadaşın rahatsız oluyor, yapma.
Miraç şurada kafanı göster buraya. Bak buraya kafanı koy, resmini çekeceğim. Hayır hayır gel şuraya şuraya.
Arkadaşına bakarak şey arkadaş.
Miraç şuraya kafanı koy, resmini çekeceğim. Miraç beni neden duymuyorsun?
Ben duymuyorum.
Miraç. Duyman lazım. Gel şuraya. Şişme kollukların yanına gel. Kollukların yanına gel. Sana bir şey söyleyeceğim. Kollukların yanına gel. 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 Şimdi bana bak. Otur. Otur suyun içine. Otur. Otur. Otur suyun içine. Anneciğim bir de otursan. Hani bir de otursan. Neyse. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Miraç.
Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Bak güvenlik elbiseni çıkartır ha buradan.